Indigo Turtles projesi geçen yıl başladı. Bu yılda devam ediyor. Umarım uzun sürede devam eder. Akdeniz'de en fazla sayıda yuvanın yapıldığı, karetta karetta yuvasının yapıldığı kumsal Belek Kumsalı. Temmuz ayının sonundan itibaren e, yavrular çıkmaya başlıyor ve Eylül ayının sonuna kadar da bu yuvalardan çıkan yavruların sayımları. En sonda hangi yuvadan ne kadar yavru çıktı, ne kadarı denize ulaştı, bu tür sayımlar yapıyoruz. Mavinin son tüketici e, yaptığı hitap bizim için çok önemli. Yani toplumsal farkındalık olması bizler için çok çok değerli. Buraya turizm için, tatil için gelen e, misafirlerin buranın önemli bir deniz kaplumbağası yuvalama alanı olduğunu bilmeleri. Bu bizim için çok değerli. E bizim de bu, e, bu bölgede yaptığımız çalışmanın en temel şeyi insanoğlunun bizlerin yaptığı negatif etkiyi bir derece hafifletmeye çalışmak.